Herkese merhaba. Antakya Atlası ile bugün Arsuz'dayız. Arsuz Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde Türk Tabipleri Birliği'nin ikinci Antiochia Felsefe Buluşmaları için bir araya geldik. Sevgili Ali Kanatlı bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bildiğiniz gibi bu iki günü dayanışma ve eşitliğin etrafında bu konuşmalarla geçireceğiz. Bu bizim için çok kıymetli. Tıpkı az önce açılış konuşmasında yaptığınız açılım gibi. Peki sizin için dayanışma ve eşitliğin Antakya'daki tezahürünün ne olduğuna dair bir anı ya da bunun nasıl mümkün olabileceğine dair bir hayalinizi bizimle paylaşmanızı istesek. Aynı zamanda bunu yaparken kendi deneyiminizi, Antakya deneyiminizi biraz anlatmanızı istesek.
Tabii aslında bu soruya nereden başlayacağımı bilmiyorum çünkü o kadar anım var ki, o kadar güzel şeyler var ki o yıkımın olduğu o depremde az önce de konuşmuştuk. Sizden yirmi beş yıldır para toplayan, bu depremlere hazırlık için para toplayan bir hükümet, bu depremde kullanmak için para toplayanları siz o yıkımın altında göremiyorsunuz. Kendinizi çaresiz ve yalnız hissediyorsunuz. Ben sokaklara indiğim zaman ilk gün benim evimde hasar yoktu. Bu büyük bir avantaj. Sokağa indim. Sokağın kenarında benim diğer arkadaşımın, meslektaşımın olduğu evin yıkılmış olduğunu, apartmanın yıkılmış olduğunu gördüm. Daha sonra hastaneye doğru gittiğim zaman hastanelerin yıkılmış olduğunu gördüm. O zaman olayın çok büyük olduğunu farkına vardım. Bir yer kurmamız gerekiyordu koordinasyon olarak. O zaman Türk Tabipler Birliği'nden bir arkadaş geldi ve bir koordinasyon kurduk. Bu koordinasyon merkezine gönüllü olarak o kadar insan geldi ki yıllık izinlerini kullanarak, kendi ceplerinden para ödeyerek ve İstanbul'da Nişantaşı'nda en lüks yerde muayenehanesi olan, belki de oradan randevu bile almakta zorlanacağınız bir arkadaşın geldiğini, belki orada sabahleyin İstanbul'da dışarı çıkmadan önce ayakkabısından çantasına, makyajına kadar her şeyin uyumlu bir şekilde yapıp çıkan bir arkadaşın gelip sizinle bir hafta boyunca karanlıkta, çadırda, soğukta yatıp kalktığını görüyorsunuz. İnanılmaz bir şey. Size yardım etmesi gereken insanlar kendi ceplerinden de değil, ayrı bir bütçe. Onları göremeyip de bu insanlarla karşılaşmanız size başka bir şey oluşturuyor. Başka bir ruh hali. Şimdi depremden önce birçok sivil toplum kuruluşunda çalıştık. E, yıllardır, otuz otuz bir yıldır birçok dernek, birçok demokratik kitle örgütlerinde mücadele ettik. Depreme kadar sanki yavaş yavaş bu iyiliklere, bu insanlığa karşı olan inanç azalırken böyle bir yıkımda bu kadar fedakar insanların bir araya gelmesi size nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama sizi mutlu ediyor, içinizi ısıtıyor.
Depremin o anını anlatmak çok zor. İçinde bulunan o karmaşayı, o yıkıntıyı, o karanlığı, o soğuğu, o umutsuzluğu anlatmak çok zor. Ama bu insanların varlığı, tabii bu bir, bir iki insan değil. Her gittiğimiz yerde ayrı, farklı iyiliklerle, farklı tarz dayanışmayla karşılaşmak sizin yüzünüzü güldürüyor. Sizin yaşama olan tutkunuzu, umudunuzu arttırıyor. Bir arkadaşımız vardı, bir hemşire arkadaşımız. üç dört gün görüyordum. Tabii koordinasyonu kurduğumuz zaman sanki koordinasyon sorumlusu gibi oluyorduk. Çünkü hani yerelden biri olduğum için, Antakya'nın yerleşimini de bildiğim için, kültürel yapısını da bildiğim için arkadaşlarımızı gruplar halinde köylere gönderiyorduk. Onun planını ben yapıyordum. Plan dahilinde ertesi gün çıkıp ulaşılamayacak mahalle, köy kalmayacak şekilde onların gitmesini sağlıyorduk. Şimdi oraya gelen arkadaşlardan işte bir hemşire arkadaşımız, Selma diye bir arkadaşımız geliyordu. üç dört gün sonra kayboluyor. Şimdi o kadar kişi geliyordu ki Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası'ndan, Türk Tabipler Birliği'nden, tabip odalarından ben kimin nereden geldiğini bilmiyordum. Ne iş yaptıklarını bile bilmiyordum. Ama dikkatimi çekmişti. üç dört gün sonra bir bakıyordum, elinde bir tencere dolma. Şimdi o kadar kıymetli ki o dolma. Biz öğlenleyin, akşamleyin bu aşevlerinden verilen kuru fasulye yanına da bir pilavla. Uzun günler öyle devam etti. Onun yanında o dolmanın değeri o kadar, o kadar tadı güzel ki, o kadar değerliydi ki burada anlatmak çok zor. Selma dedim, efendim dedi Ali abi. Ya sen nereye kaç, kaybolup duruyorsun dedim. Güldü. Ya ben dedi Adana'da çalışıyorum. Evli ve çocukları varmış. Ben dedi e, Adana'ya gidiyorum. iki üç gün orada çalışıyorum. Sonra arkadaşlarımla konuşuyorum. Beni idare ediyorlar, geliyorum. Ve bu, bu şekilde aylar sürdü. Şimdi bunun karşılığını, bu dayanışmayı, buradaki o duyguları, yani çocuklarını bıraktığını düşünüyorsunuz. Eşini bıraktığını, evini bıraktığını düşünüyorsunuz ve orada bir de yemek yapıp getirdiğini düşünüyorsunuz. Ya bu çok zor. Gidiş gelişleri de öyle bir özel arabası da yoktu. Kim geliyorsa arabaya biniyor. Giderken de kimler gidiyorsa. Bu en basitti buydu. O dayanışma anında para geçmiyordu. Çünkü satın alacak yer yoktu. Herkes cebindekini vermeye çalışıyordu. Ağzındaki lokmayı bile karşısındakine vermeye çalışıyordu. Öyle bir ortamdı. Bir gün bir tanışma köyü var. Tanışma köyüne yine bizim ilk yardım ekibiyle oluşturduğumuz ekiplerden biriyle gittik. Orada sağlık ocağının içinde Japonları gördüm. Şaşırdım. Beraberlerinde tercüman da getirmişlerdi.
Sohbet ettik, tanıttım kendimi. Herhangi bir ihtiyaçları olup olmadığını söyledim. Bir tane engelli hasta gönderdiler. Yatalak bir hasta diyeyim. Ona yatak gerektiğini, havalı yatak gerektiğini söylediler. Eğer bunu getirirseniz bir de birkaç şey, ilaç filan, çok çok memnun oluruz dediler. Çok mutlu oluruz dediler. Tamam dedim. üç ya da dört gün sonra o köye tekrar bir gezi düzenleyip yatağı da ve ilaçları da verdiğimde inanamadım. Yani yerlere kadar eğilecekler teşekkür etmekten. Aslında onlar gelip benim burada ilimde, ülkemde arkadaşlarımıza, depremzedelere yardım ediyorlar. Ve bu beni farklı duygulara götürdü. Başka ülkeden hiç bilmedikleri tanışma gibi bir köy. Köye gelip yerleşiyorlar. Anlatacak çok şey var.
Zaten çok güzel anlattınız hocam. Peki bu aşamada biz Antakya'ya baktığımızda tabii akut dönem geride kaldı ama pek çok açıdan da akut dönemin en kötü zamanında gibiyiz koşullar açısından. Böyle bir durumda biz eşitliği ve dayanışmayı nerede arayabiliriz Antakya'da? Nereden umutlanabiliriz?
Çok güzel bir soru. Acaba akut dönem geçti mi? Biz normalde afetler bir kronolojisi var. on sekizinci ayda artık iyileşme, toparlanma ve iyileşme dönemi. İnsanlar yaslarını yaşamış olur. Artık barınma sorunları kalkmıştır. Gelecekle ilgili yeni yeni filizlenecek endişeler, kaygılar ve planları olur. Biz bu döneme giremedik daha. Birçok bize destek olan yardım kuruluşları, sivil toplum kuruluşları fonların da azalmasıyla yavaş yavaş sahadan çekildiler. Özellikle psikoterapi yapan kurumların sahadan çekilmeleri bizi çok zor duruma soktu bu açıdan. Evet, bu durumda eşitlik ve dayanışmadan bahsetmek, nasıl bahsedeceğiz onu tam bilemiyoruz. Çünkü halen merkezi yönetim kendine düşeni yapmıyor. Onu bırakalım. Şu an burada emek verenleri burada kalması için uğraşmıyor. E, çok duyarsız. Biz bunu on yedi Ağustos depremlerinde de görmüştük. Az önce de söyledim. Çok duyarsız, çok umarsız bir merkezi yönetimle karşı karşıyayız. Ve buradakiler de tükendi. Biz o iyileşme döneminde on sekizinci aydan sonra artık buradaki çalışanların rehabilite edilmesini isteriz. on sekiz ay büyük bir dönem. Gece gündüz. Evet, biz on sekiz aydır ayaktayız. Belki biz bununla mutlu oluyoruz. Ama birçok arkadaşımız, bu sadece bizim meslekten değil, diğer çalışanlar, eğitimdeki öğretmen arkadaşlarımız, birçoğu tükendi. Tükenmeyi de geçti. Peki bunun karşılığında ne yapıyorlar? Bunun, bunun için bir planları var mı? Hayır. Bununla ilgili hiçbir planları yok. Halen okullarımız konteynerlarda. Halen elli altı aile sağlık merkezimiz yıkıldı. on sekiz ayda üç tane yaptılar. Ya şunu merak ediyorum. Acaba lojman yapmak çok mu zor? Bakın bankalar Nisan ayından itibaren, depremin ikinci, üçüncü ayından itibaren kendi elemanlarına, kendi çalışanlarına bahçeli lojmanlar yaptılar. Peki koskoca devlet üç yüz bin e, konut yapacağım diyen devlet Burada bin tane lojman yapamaz mıydı şimdiye kadar? Buranın çalışanların çocuklarını bırakacakları kreş oluşturamaz mıydı? Servisler yok, ulaşım yok. Dayanışmaya en fazla ihtiyaç olduğumuz bu dönemde ciddi bir yalnızlık, ciddi bir terk edilmişlik içinde şu an Hatay ve ilk dönemdekinden daha kötü. Psikolojik olarak söylüyorum ve dediğim gibi ilk günkü gibi tekrar dayanışma ağlarının örülmesi gerektiğini düşünüyorum. Dayanışmanın devam ettiği dernekler, alanlar yok mu? Var ama yeterli değil.
Yine bir sürü soruyu aklımda açan çok kapsamlı bir cevap oldu. Galiba cevabınızı böyle en başından itibaren özetleyecek olursak dayanışma umudu bir yerlere saklanmış durumda ama yine de umut dayanışmada ve bir araya gelmekte gibi görünüyor, değil mi hocam?
Tabii ki. Şimdi dayanışmanın güzelliğini, bir arada oluşun güzelliğini görüp yerelde devam edenler, bizler birbirimizi buluyoruz yine. Buraya gelip bizimle dayanışıp gidenler uzaktan bizimle dayanışmaya devam ediyorlar. Kalplerinin burada olduğunu biliyoruz. Yüreklerinin burada olduğunu biliyoruz. En ufak bir böyle bir olayda, bir şeyde hemen onları buluyoruz yanımızda. Arıyorlar, bize ihtiyaç var mı? Yerelde kalan birkaç dayanışmayı sürdüren küçük küçük oluşumlar diyelim, birbirleriyle diyalogunu artırarak ayakta kalmaya çalışıyorlar. Şu anki durum bu. Çok küçüldü ama bizim o duygularımız çok büyüdü.
Galiba burada uzaktakiler olarak bize de şunu hatırlamak, <laughs> hatırlatmak gerekiyor. Buradakiler yorgun dediğiniz gibi. Çünkü akut dönem zaman olarak çoktan geride kalmış olmalıyken, iyileşme artık başlamış olmalıyken şu anda hala akut dönemin bütün zorlayıcı koşulları bir de üstüne yorgunluk eklenerek devam ediyor. Onun için ben de uzaktakilerden biri olarak naçizane hepimize şunu hatırlatmak istiyorum. Buradakiler yorgun, yorulabilirler ama bizim buradayızı hatırlatmamız gerekiyor. Bir araya gelmenin yollarını, dayanışmanın yollarını mutlaka aramamız gerekiyor. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız.
Yalnız değilsiniz, beraber iyileşeceğiz.
Teşekkürler.